Spor haberlerine geçmeden önce videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Spor Toto Süper Lig'de 21. hafta geride kalırken Fenerbahçe ezeli rakibi Galatasaray'ın 4 puan arkasında 2. sırada yer alıyor. Sarı lacivertliler zirve takibini sürdürmek istersen transfer çalışmalarına da devam ediyor. Fenerbahçe'de takıma yeni oyuncular katılırken gönderilecek oyuncular da şekillenmeye başladı. Samet Akaydın transferinin ardından genç ve gelecek vadeden futbolculara yönelen Fenerbahçe yönetimi, Parma'dan Jayden Oosterwolde'yi transfer etti. Sarı lacivertliler anlaşma sağladığı Hollandalı futbolcu Jayden Oosterwolde için Parma'ya 6 milyon euro bonservis bedeli ödeyecek. Fenerbahçe, Oosterwolde transferinden sonra bir başka geleceğe yatırım transferini de Barcelona forması giyen Emre Demir ile yaptı. Genç oyuncu, menajeri Ahmet Bulut'la birlikte İstanbul'a geldi. Emre'nin sağlık kontrollerinden geçtikten sonra resmi sözleşme imzalaması bekleniyor. Şampiyonluk mücadelesi veren Fenerbahçe, hücum bölgesine de takviye yapmak istiyor. Sarı lacivertliler bu takviye için Fatih Karagümrük forması giyen Fabio Borini ile temas kurmaya başladı. Fabio Borini'nin serbest kalma bedeli 2,5 milyon euro. Fenerbahçe, İtalyan oyuncuyla imzaları atmak için görüşmeleri sürdürüyor. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Mehmet Akay.